3. Şimdi gelelim el amalü bil havatim. Bu mevzular açılmış iken nasıl adam ölecek, Müslüman olarak mı ölecek, yavru olarak mı ölecek, herkes bunun derdindedir. Şimdi işi Peygamber Efendimiz bir şeye bağlamak istiyor. El amalü bil havatim. Sonuna göredir. Bir adam ölürken cennetlik işi yaparsa cennetliktir. Mesela Müslüman yaşadı. Sonra Müslüman ölürken de cennetlik bir işi yaptı. Yani cennete gidecek bir işi yapar da o işin içinde ölürse cennete gider. %100. Ama kafir olarak yaşadı. Sonradan döndü, Müslüman işi yaptı. Müslüman oldu. Bir Müslüman işi yaptı. Öldü. O da cennetliktir. Kafir olarak yaşadı halbuki. Ama sonra Müslüman olarak öldü. Sonundaki en son yaptığı işe bakarız diyor Peygamberimiz. Onu anlatıyor burada da. Bir adamın en son yaptığı işe bakarız. Biz o zaman ne yapıyoruz? Güzel amel işliyoruz ki devamlı ve sonunda da güzel amel işleyelim, cennete gidelim. Bir adam kötü amelden birdenbire iyi amele geçemez. Orayı düşünüyor. Şimdi Sehil radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bu adamın nasıl olduğunu anlatıyor. Çok mühim bak bak. Müslümanların büyük, zengin ve yardımcılarından bir adam vardı. Müslümanlar hem Müslüman hem de Müslümanlara yardım eden, herkesin büyük kabul ettiği bir adam vardı. Bu adam Peygamberimizle harbe gitti. Efendimiz o adama şöyle baktı. Harbe gidiyor ya, yani yolda baktı. O biraz ayrı şöyle. Ondan sonra Peygamberimiz dedi ki, kim cehennemlik görmek istiyorsa şu adama baksın diye o adamı gösterdi. O hadis anlatıyor şimdi. Müslümanların büyük, zengin ve yardımcılarından bir adam vardı. Peygamberimizle birlikte iştirak ettiği bir savaşta Peygamber Efendimiz kendisine baktı o adama. Kim cehennemlik bir adamı görmek istiyorsa şu adama baksın dedi. Bunun üzerine cemaatten bir tanesi Allah Allah hayret etti ya, bu adam hem Müslüman hem bizimle beraber harbe gidiyor hem de Müslümanlara yardım ediyor. Nasıl cehennemlik olur diye tuhafına gitti, ardından gitti. Bunun üzerine cemaatten biri zenginin peşine düştü. Bakalım harp ediyorken ne yapacak diye. Bu haliyle müşriklerde en şiddetli şekilde saldıranlardan biri oldu. Müşriklere saldırdı, onları öldürdü. Yani Müslüman müşriklere saldırdı ama çok şiddetli saldırdı. Sonra bu adam Bu şekilde saldıranlardan biri oldu. Nihayet yaralandı adam. Daha çabuk ölmeyi arzu ettiği için kılıcının ucunu iki memesinin arasına dayadı ve vücudunun arkasından çıktı. Omuzunun arasından çıktı yani. O zaman intihar etmiş oldu. Yani yarasının acısına dayanamadığından kılıcı burasına dayadı, ince tarafını, üstüne kuvvetiyle bastırdı, sırtından kılıç çıktı, öldü. O zaman yani peygamberin dediği çoktu. Yani intihar eden cehennemliktir. Yani ister Müslüman olsun, ister kafir olsun, intihar eden cehennemliktir. O zaman koşarak adam gitti Peygamber Efendimiz'e. Bunu gören adam koşarak Peygamberimizin yanına geldi. Ve dedi ki senin gerçek peygamber olduğunu kabul ettim. Çünkü bana göre o adam hem zengin adam, hem herkese faydalı adam, hem de harbe giden bir adam nasıl olur dedim ama arkasını takip ettim. Bak şimdi. Senin gerçekten Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet ederim. Yani bu adam hakkında verdiğim haber, senin verdiğin haber doğru çıktı. Benim zannım doğru çıkmadı. Senin verdiğin haber doğru çıktı. Dedi Peygamber Efendimiz ne oldu diye sordu. Adam dedi ki filan kişi için sen cehennemlik olan bir adama görmek isteyen şu adama baksın buyurdun ya. Halbuki bu adam Müslümanlara en çok yardım edenlerden biriydi. Nasıl olur diye. Sen söyleyince bu adamın göründüğü gibi böyle yani bu hali üzere ölmeyeceğini anlamıştım. Yani bizim gördüğümüz hal üzere anlamıştım. Ben peygambere inanıyorum ama yani göründüğü hal üzere Müslüman olduğuna ölmeyeceğini anladım diyor. Ama bakan dedim diyor. Yani bu hali üzere ölmeyeceğini anlamıştım. Adam yaralanınca hemen ölmek istedi ve kendini öldürdü. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz dedi ki bak, muhakkak kul Allah'ın ilminde cennet ehlinden olduğu halde cehennemliğin yaptığı işleri yapar. Hani mesela Allah-u Teala onu cennet ehli yapmıştır ama o cennet ehli olan adam bak cennet ehli olduğu halde cehennemliklerin yaptığını yapar bazen. Adam bak şimdi dinle, cennetlik ama birçok cehennemlik iş yapar. Ama cennetlik ise sonunda tövbe eder, güzel iş yapar, ölür. Tamam mı? Bak şimdi cennet ehlinden olduğu halde cehennemliklerin yaptığını işler. Cehennem ehlinden olduğu halde de cennetliklerin amelini yapar. Bir de cehennemlik olur ama devamlı cennetliklerin amelini yapar. Amellerde itibar insanların ömrünün sonlarında yaptığı amellerdir. Amellere itibar insanların yaptığı son amele göredir. Cennetlik ise, cehennemlik ise Cehennemlik olan olarak son olarak mesela kafir olarak bir şeyi ben Allah'a inanmadım der ölür. Ne kadar camide yaptırır. Mesela başka işlerde olur. Fakat öleceği zaman ben Allah'a inanmadım der içinden, ondan sonra ölür. Bir türlü bir inanamadım der ölür. Kafir de mesela yaşar yaşar ölmeden evvel ben Allah'a inandım diye kelime-i şehadeti getirir ölür. O zaman bak yani adamın eski yaptıklarına itibar edilmez, sonraki yaptığına itibar edilir. Anladın mı mesela? Eski yaptıklarına itibar edilmez. Bak muhakkak ki kul Allah'ın ilminde cennet ehlinden olduğu halde cehennemliklerin yaptığı işleri yapar, bakarsın. Yani cehennemliklerin işlerini yapan adamlar vardır, bu cennette olmaz diye bir şey yok. Sonuna bakılır. Cennetli işi yapar, sonunda da cennetli işi yapar. Ondan sonra cennetli işi yapar, sonunda da cehennemlik işi yapar. Onun için son ameline bakılır. Eğer cennetlik işi yaptıysa cennetliktir, cehennemlik işi yaptıysa cehennemliktir. Amel nahnu nahkumu bil havatim. Neymiş? İnnemel amalü bil havatim. Ameller sona bakar. Son amel neyse ona bakarız. Mesela son amel adam yaptı, namaz kıldı, oruç tuttu, zekat verdi. Son amel ne? Eşhedü en la ilahe illallah dedi, öldü, tamam, cennet. Evvel Müslümanız. Müslüman olarak öldü. Ama şimdicik adam öyle Müslümanlığa inanamamış, Müslüman yaşamış, bir türlü şu Müslümanlığa inanamadım diye ölenler dolu. Kimseye söylemeden bocalayıp ölenler dolu. Bu iş mesela Müslüman yaşamaya benzemez yani bunun manası ilkin Müslümanlığı hakikaten ben Müslüman olacağım diye yaşıyorsa o adam Müslüman olarak ölmeye gayret eder. Kafir olarak yaşıyorsa da genelde kafir olarak ölmeye gayret eder. Ama bu arada tersine çıkanlar da olabilirmiş yani can. Ha, demesini istiyoruz. Tamam mı?